Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, en son Hindistanlı rakibimize karşı yenilmiştik ve şimdi sıradaki belamızı arayalım. Kim gelecek? Tio Van geliyor, bin beş yüz on iki Vezir Gambit ile geldi. Fransız. Fransızları da hiç sevmiyorum. Adama bak, adam şakır şukur oynuyor. Gel abi. Rokat. Bunu şimdi sürebilir miyiz? Sür abi sür. Bunu sür. Tamam, gel böyle. Hmm. Şimdi bunu sürebiliyoruz mu? Süreriz süreriz. Bunu süreriz. Bunu süreriz. Bunu. Vay şerefsiz nasıl geldi? İyi, ben de böyle geleyim abi. Ben de böyle geleyim. Vuramazsın ki sen bunu. Tamam böyle. Böyle alamaz. Ya da direkt böyle atla mı oturacak? Otursun abi, vururuz. Aslında şöyle bir şey var mı? Vurdu. Ama al bunu. Şu ne? Al. Bu ne? Ferdi verdi. Bu ne? Terk geliyor. Terk. Tio One. Hemen bir incelememize bakalım. Taktik kaçırıyorsun. En sevdiğim taktik de bu. Fianchetto zaten gelişen adam bunu biliyor. Bu arada yüzde seksen beş oynamış o. Ben de doksan yedi oynamışım. Tamam, güzel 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 güzel. Güzel patlatmışız. At gelmiş istemiş. He, burada böyle bir şey. Benim atımı rahatsız etme der hamlesi bu. Bakayım ona. Bir tane göstermiş zaten.
Tamam böyle. Ha, böyle gel ona yine bas diyor. Hep bir şey bak, bir şey gelirken bir şey istemen lazım. Hep bak bunu anlıyorum. Mesela bu geldi ya. Kardeşim ben buraya çekeceğim. Ver bunu. Böyle mi tutacak? Ver bunu. Böyle gelirse. Böyle gelirse böyle vuruyor muyum? Tabi vurman lazım. Yoksa adam buradan şah çekiyor. Fille vursan yine fil alıyor. Sen taş önde kalıyorsun. Piyon peşinde koşamazsın. Tamam. Biz normal atımızı geldik. Burada vurdum. Böyle aldı. Bu hamle iyi. Bu hamle iyi usta. Ne diyor o? Bu hamleyi yap diyor. Bak adam hemen kalesine kaçtı. Biz kalesini kaçmadan direkt atı istedik. E şimdi bu büyük ihtimal atı e, çekmek zorunda. Aynı zamanda burada da şey var. Ne yapması lazımmış? Hmm. Sen, sen ne yapacaksın şimdi? Geldim atı çektim abi. Benim hamlem ne? At sekiz. Buradaki ata yapışıyorum. O ne yapacak? Vezirle mi koruyacak? Böyle koruyamaz. Vezirle korur. Yok, at B beş. Aç. Aa. Çok mantıklı. Çok mantıklı. Ver bunu. Kaleyi de birazdan atacak. Bir de burada uzun rok mu yapıyor? Vezir B sekiz. Çok sıkıştı vezir. Şimdi fil gelecek, buna basacak. Ona da atım var. Fil gelecek, ona basacak. Yani ben bunu koruyorum zaten. Ben gideceğim bunu alacağım. Serok attı bak. Direkt bıraktı buraya. Ne var? Bunu alınca hata. Bunu alınca hata. Kaleyle alıyor. Şimdi böyle geliyor. Ya da ben bunu kovarım abi. F beş. Bunlar çok değişik hamleler oğlum ya. B üç. Dur dur. Biz böyle yaptık. Adam hata yaptı. Biz bunu patlattık. Burada ne yapması lazım? Burada vezirle alıp böyle gelip sonra ben fili çektim. Ben önde kaldım. Burada bir şey yapamıyor artık. Ama o daha kötüsünü yaptı herhalde. O da vezirle aldı. Yani burada terk ediyor. Burada kısa rok atıp devam edebilir ama adam kayıp konumda olduğunu bildiği için bedava kale veriyor yani.
Şimdi birazdan atım çıkacak. Şey, fili geri çekeceğim. Atım çıkacak. Bu filin önü açık. Yani bu konum zaten bana kazanç. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.